Allahu Teala Bakara suresinde şöyle bir insan, şöyle bir güzel kadroyu konuşuyor bakın. İnşallah sizin ve bu fakirin ve diğer Müslüman kardeşlerimizin vallahi bu ayetin içinde yer almasını Allah'tan niyaz ederim. Böyle olmamızı isterim Allah'tan. İnsanlardan öyleleri de var ki diyor Allah, yeşri nefsehu, kendisini ve her şeyini kurban ediyor, feda ediyor. Satıyor. Nefsehu kendisini. Rabbim yarattığın kul kendisini sattı. Kime sattın? İbtiga merdatillah, sadece sevgine sattım kendim Allah. Rabbim beni sevsin, benden memnun olsun diye canımı kurban ettim sana. Kurban olsun Allah'ım. İnsanlardan öyleleri de var ki diyor Allah, benim razı olduğum şeyleri elde etmek için, yapmak için canını veriyor maşallah. O iş için adam canını veriyor diye bir deyim kullanırız biz. Yani parçalıyor kendisini. Bu işte Allah'ın rızası var. İlla yapacağım. Bu işi yaparsam Allah benden memnun mu? Evet. Peygamberin imzası var altında. Ayetlerle sabit bir konu. Adam canını veriyor. Vallahu raufun bil ibad. Allahu Teala diyor ki ben senin canını istemiyorum. Ben son derece kullarıma merhametliyim ama doğru yoldasın. Doğru bir hedeftesin. Tebrik ederim diyor Allah-u Azimüşşan Hazretleri.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.